Herkese merhabalar. Teknik servisimize 1 Gigabyte H61 serisi bir anakartımız müşterimiz tarafından getirildi. BIOS Recovery ekranında takılı kalıyordu. Bu anakartlarda main ve backup olmak üzere iki tane BIOS çipi bulunuyor. Biz bunları söktük. Şimdi EPROM yazıcımıza çipimizi monte ettik. Öncelikle read ile çipin içini okuduk ve çipimizin backup'ını aldık. Aynı şekilde Gigabyte sitesinden anakartımızın model ve serisini girerek indirdiğimiz yeni versiyon BIOS'umuzu programa tanıtarak çipimize yazacağız. Şu an yeni versiyon BIOS'umuzu programa attık ve yazım işlemini başlatıyoruz. Bu şekilde main ve backup olmak üzere iki BIOS çipine sahip anakartlarda iki çipi birden aynı şekilde BIOS yazılımıyla doldurmanız gerekiyor. Aksi takdirde cihaz ekran vermez. Evet, şu an yazım işlemini tamamladı. Doğrulama işlemi yapıyor. Bu işlem biraz daha kısa sürecek. Evet, şimdi çiplerimizin yazım işlemleri bitti. Tekrardan onları yerlerine taktık. Şimdi anakartımızı takıp test edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi anakartımızı yerine taktık. Çiplerimizi de zaten takmıştık. BIOS yazılımını da EPROM yazıcımızla yazmıştık. Şimdi bilgisayarımızı açtık. Bakın şu anda herhangi bir problem yok. Ekran aldık cihazdan. Ben bir mouse bağlayacağım. Load Optimized Defaults diyorum. Yani varsayılan ayarlarla başlat. Şu anda hard disk takılı olmadığı için o uyarıyı verdi.